Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mining yapmıştık. Mining'e başlamıştık. Karnımızı aç. Pizzamızı yiyelim. Ve dükkanımıza tekrar bir giriş yapalım. Kapıyı kapatalım ki ceyran yapmasın. Burayı da kapattık. Arkamızdan küfretmesinler. Bakalım bizim dükkan sahibi ne getirmiş? Monitör var. Pervane var. LCD ekran, bir de şey getirmiş. Getirsin. Yine her zamanki gibi dükkanımız kirli. Dükkanı açmadan önce şu temizleyelim. Kirleri. Müşteriler bu şekilde görmesin. Sigarayı kim içiyor arkadaş ya? Tamamdır. Miningler kapalı durumda. Onları açalım. Bir gün şu süpürge başımıza iş açacak ama. Ne zaman? Hadi bakalım. Başlattık mining. Başlatamadık. Başlattık, mining kasmaya başladılar. Aslında bu mining kasarken polisler her an gelebilir. Odaklan, bilgisayarı başlat. Bizim ilk başta almamız gereken polis koruması. Polisleri bize haber bildirmeleri lazım ki mining yaparken yakalanmayalım. Neredeydi onlar? My Store değil. İşçiler değil. Burada mıydı? Evet. 200 dolar. Hiçbir şey değil bana. Tamam. E-posta. Tamam. Seni tercih ettiğin için biliyorum. Rica ederim. Ne demek? Evet. İlk müşterilerimiz geldi bile. Ve sen müşteri değilsin ama. Sen müşteri değilsin ama. Senin bir çıkman lazım. Buraya bir televizyon gerekiyor. <clears throat> Oda sıcaklık durumumuz nasıl? Burası fena değil. Burası da fena değil. Burada fena değil. Tamam, güzel. Güzel. Büyük ihtimalle bugün ikinci monitörümüzü de alacağız gibi duruyor. Monitör ne kadar da ona bir bakalım. Zamazor. Zamazor'a girdik. Monitör değil de LCD ekranlar. 4000. Bugün toplarız ya 4000'i.
Bence yapılır. Dayıklara yavaş basın ya. Yavaş basın abi ya. Ne istiyorsunuz makineden? Şimdi yine Zamazor'a gel bakalım. Zamazor'dan Zamazor değil, pardon. Pardon, kripto. Portföy. Ha, 0.38. Ne kadar yapıyor? 39. 40 dolar. Ver abi. Az kaldı ikinci makineyi açmamıza. Ve ikinci ekran monitörümüzü, monitör değil, LCD'mizi alıyoruz. Gelelim Zamazor. Televizyonlar. Şunu ver bana abi. Prepaid. Tabii canım. Kesin verirsiniz. Kesin inanıyorum yani. Televizyonumu gönderin artık. Televizyonum gelsin. Gelsin. Gelmesi lazım. Bir Aha geldi. Ver abi bunu. Hoş geldiniz komutanım. Sizin için ikinci PlayStation'ımızı da ayarladık. Ama sandalyeyi bu şekilde oturmuyoruz. Bu şekilde değil. Yani bu şekilde olmaması lazım. Yine tabii tercih meselesi. Kapanır mısın? Teşekkür ederim. Tabii tercih meselesi ama yine de komutanım yapmayın. Yapmayın. Anam gizli polis geldi. Oo güzel. PlayStation'lar dolmaya başladı. Şimdi bakalım şurada. My Store. Çok güzel, çok güzel. Bizim Zamazor'a girip makinaları yenilememiz lazım. Özellikle PlayStation'lar artık. Yani PlayStation 5 çıktı, hala biz 2'yi kullanıyoruz. Oyun konsolu. PlayStation 4'ler 3300 lira. 3300 dolar. Tamam olur. Onu alırız.
Biraz para biriktirmemiz lazım sadece. Ama birikir. Hoş geldiniz. Emin olun oyunlarımızı oynadıktan sonra bu suratlarınız düzelecek. Teşekkür ederim para için. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Kriptomuz nasıl gidiyor? Ona bakalım. Güzel gidiyor. 0.035 126 dolar. Güzel abi. 1000 doları yaptık bile. Çok temizinden. Sen... Ha, tamam. Vermeyecekmişin gibi dur. Nasıl ya? Nasıl mutsuz ayrılırsınız? Olmaz, kabul etmiyorum. Lere bayıldım ya. Dayı siz ne içiyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz kafanıza? Güzel, fena değil. Hoş geldiniz dövmeli abim. Hoş geldiniz. Siz de buyurun ablam. Hoş geldiniz. Sağ odada PlayStation odamız. Oraya da geçebilirsiniz. Sağ taraftan. Aynen, aynen. Hemen ben size 50 kuruşluk kaçıyorum. Ne yazmış? Ciddi misin sen? Gelme lan bir daha. Gelme. Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sizin de az kaldı sürenize hanımefendi. Kapanmasına. İsterseniz devam ettirebilirim. 124 dolar da buradan geldi. Bu da güzel. O ekran dokunmatik değil ama. Öyle bir sıkıntı var. Bu abla PUBG oynuyor. Bu GTA tarzında bir şey oynuyor. Güzel.
Buyurun komutanım. Buyurun. Hoşça kalın. Tekrar bekleriz. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak pusuda bekliyorum ha. Bekliyorum seni. Aferin. Geri dön. <clears throat> Mesajlarda hamburger zamanı. Maalesef. Daha değil. Aa, değil misin? Kripto. 0.040. Sat. Güzel. Çok güzel para geldi. Evet, şimdi PlayStation 4'ümüzü alabileceğiz. Büyük ihtimalle alabiliyorduk. Hemen bakalım. Oyun konsolu. Aynen, bir tane aldık. Abicim sakın düşünme. Sakın düşünme bak. Ne sen beni üz, ne ben seni üzeyim. Yoksa Haydar burada. Ona göre. Oradan da çekilirsen çok sevinirim. Teşekkür ederim. Eyvallah. PlayStation'da dolu mu? Dolu. Şöyle bırakalım PlayStation'ı bir. <clears throat> Buyurun. Hoş geldiniz. Seni alalım. Bu şekilde koyalım. Artık PlayStation'larımızı geliştiriyoruz. 2 değil artık 4 yapıyoruz. Bunu satalım. Değil misin? Bu kadar ediyor mu? Tamam, sat, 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 sat. Sat abi. Neredeyse bir konsol paramız daha çıktı. Aha, hacklendik. Anam gitti kriptolarımız. Gitti kripto paralarımız.
Gitti paracıklar. Gitti gitti gitti. Siz çalışmaya devam ediyorsunuz. Tamam, çok güzel. Aa, ben şeylere bakmadım. Fatura var mıydı? Bakamıyorum ki. Dayı sen ne ayaksın ya? Aha. Aha, gitti paralar. Oh. Oh, çok güzel. Gitti bütün paralarımız gitti. Ben neye bakacaktım? 0 0 25 sat abi. Bir şey yok artık. Heh, fatura yok. Tamam, çok güzel. 1321'e mi sattık ürünü? O da çok iyi abi. Tamamdır. İkinci PlayStation 4'ümüzü de alacak gibi duruyoruz bugün. Aynen, bugün alırız abi. Şeylere bir bakalım. Sandalyeler. 3000'miş sandalyeler, en iyileri. Olabilir. Güzel. Güzel para kasıyoruz. O illegal bir şey yapmıyorum valla. Vallahi illegal bir şey yapmıyorum. Sadece kripto para kasıyorum. Tamam, güzel. Ben siparişi vereyim şimdiden. Yok, teşekkür ederim takip. Seninle de tanışmak istemem. Zamazor'a gel. Oyun konsoluna gir. 3300 istiyormuş. 1300. Tamam, olsun. Biraz bekleyebiliriz. Saat 9'dan sonra kapanıyor dükkan. Tamamdır abi. Hiç sıkıntı değil. Suyumuz maalesef mutfağımız daha açılmadı. Ama yakında mutfakta da hizmet vereceğiz. Dayıcım bak, aklından geçirdiğini sakın yapma. Kendi iyiliğin için. Bana öyle bakma. Yavru köpek muamelesi yapma bana. Aferin. Aferin dayı.
Saat 9'u geçti. Güzel. Oyun konsolu. 3300'e bir tane daha PlayStation 4 siparişimizi verdik. Güzel. Gelişiyoruz. Anam. Haydar nerede? Haydar. Gel Haydar. Kim ödemedi? Sen kimsin ya? Vallahi vururum kafana. Bak az önce yaptığımı gördün. Kadın madın dinlemem, vururum. Sana neler yaparım sen düşün. Güzel. Haydar da düştü. Haydar'ı al. Hala var mı ya? Vay be. Hala oynuyor. Bu ya. Ver şunu abi. Şuraya at. PlayStation 2'ye ver artık. Şuraya fırlat. Bu şekilde koy PlayStation'a. Tamamdır. Şunu da satarız şimdi. Satma tabancası nerede? Burada. Artık yeter. Dur yerinde dur. Bak şöyle bir dur bakayım. Aferin, çok güzel bak. Ne güzel duruyorsun öyle. PlayStation 4 aldık. Grafikler bu mudur yani? Kazıklandık. Polis bey vallahi kapatıyorum dükkanı. Dükkanı kapatıyorum. Yoksa sizi şey değil yani. Aa, kripto para. Kripto, kripto. Güzel. Kripto paraya gel. 0.052. Sat abi. Çok iyi para. Sabaha da şey satılmış olur. PlayStation satılmış olur. Kapatıyoruz dükkanı abicim. Hadi hadi herkes evine. Herkes evine. Çoluk çocuk ekmek parası bekliyor evde. Hadi yatağa. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.